Adneksiyel kitle tanımı gerçekten de kadın yaşamında birçok kez karşılaştığınız tanımlardan bir tanesi. Uterus, rahim, sağ ve solda yumurtalıklarımız var ve yumurtalıklara giden yollar var. Bunlara da tuba diyoruz. Bu tubalardan ve yumurtalıklardan çıkan kitlelere de adneksiyel kitle adını veriyoruz. Tabii ki adneksiyel kitlelerin önemi şu, buralardan malin hastalık yani kötü huylu hastalık çıkma olasılığı oldukça yüksek. Bakın şimdi iki yaş grubu vereceğim. Gerçekten de bu dönemde bir adneksiyel kitleniz varsa çok daha dikkatli olmamız lazım. Menarştan önce, yani çocuklarımızda, kız çocuklarımızda adet görmeden önce bir adneksiyel kitle varsa bunun altında gerçekten de yumurtalıklardan çıkan germ hücreli tümörler veya konjenital uterus malformasyonları olma olasılığı yüksek olabilir. Gene bir ikinci grupta menopoz. Menopozdan sonra bu bölgede, yani uterusun sağ ve sol tarafında yumurtalıkların olduğu yerlerde bir kitleler varsa gerçekten de bunların malin olma olasılığı, kötü huylu olma olasılığı oldukça bizi endişeye düşürebilir. Üreme çağında, yani adet görürken bir adneksiyel kitlemiz varsa bunların çok önemli bir kısmı yumurtalıktan çıkan fonksiyonel kistlerdir. Yani yumurta kistleridir veya infeksiyon hastalıklardır veya çikolata kisti dediğimiz oldukça bu yaş grubunda sık gözüken yumurtalık kistleridir. Veya dış gebelik kronik bir hale gelebilir. Gene bize adneksiyel kitle olarak bu hastalar gelebilir. Yani üreme çağında adet görürken bir adneksiyel kitle görürsek bunun altından bir kötü huylu hastalık çıkma olasılığı azdır. Menopozdan sonra bir adneksiyel kitle görürsek bunları çok düzgün araştırmamız gerekir. Bakın araştırmada özgeçmiş, soy geçmiş, ailede bir yumurtalık kanseri, adneksiyel kitle var mı yok mu? Buna bağlı bir cerrahi var mı yok mu? Meme kanseri var mı yok mu? Gene bunlar hep önem arz eden konulardır. Muayenesinde bu kitle fikse mi, solid mi, içinde et mi var, sıvı mı var? Bu önemlidir. Tümör markerı dediğimiz birçoğumuzun bildiği CA125, CA19-9 gibi markerlar yüksek mi değil mi? Bunlar önemlidir. Tabii ki Doppler ultrasound'da bu içinde sıvı mı var, solid bir yapı mı var, yani et mi var, içinde damar var mı yok mu, gene MRI'da bir yağ dokusu var mı, solid komponenti nasıl? Bütün bunlar beraberce adneksiyel kitlenin ayırıcı tanısında kullanılan yöntemlerdir. Böyle bir kitlenin varlığını tespit etmek ve ayırıcı tanıyı yapmak, emin olun tedavinin ana başarısını getiren unsurdur.